Evlendikten sonra yeni bir aile kuruluyor ve çekirdek aileye adaptasyon süreci başlıyor. Sağlıklı bir yuva kurabilmek için evlilikle beraber kök aileden yavaş yavaş koparak ayrışmak gerekiyor. Evliliklerde genellikle erkeklerin kök ailesine daha düşkün olduğunu görmekteyiz. Kadınlar yeni kurdukları aileyi kurma çabasında oluyorlar. Elbette tersi durumlar da gözlemlenebilmekte. Fakat erkeklerin çekirdek aileye zaman ve enerji ayırma kısmında daha bilinçli olması gerekir. Bu durumda kadın partnerin acaba eşim ailesine, annesine bağımlı mı sorusu kafasını karıştırabilmekte ve bu durumda tedirgin olabilmektedir. Ailesine bağımlı erkeklerin veya kadınların şu tür davranışlar sergilediğini sık sık gözlemlemekteyiz. Birincisi, yakın oturmak veya aile apartmanında oturmak. Ailesine düşkün erkeklerin veya kadınların birçoğu kök ailesine yakın ya da aynı apartmanda ya da bir iki sokak ötede oturabiliyor olduğunu görüyoruz.
Otur, otur.
Ailesine yakın oturması elbette bir tesadüf değil aslında. Sık sık gelip gitmeyi, irtibatı kopartmamayı kolaylaştırmak için açık bir seçim. Özellikle altlı üstlü oturmalarda problemler sık çıkabiliyor. Sevdiklerimize yakın olmak hoş bir duygu olsa da çok yakın olmak pek de hoş olmayan sonuçlara yol açabiliyor. Özellikle kayınpeder, görümce, kayınvalide gibi figürler anlayışsız, oğlunun, gelininin özeline saygı duymayan yapılardaysa dip dibe oturmak büyük dezavantaj oluşturuyor. İkincisi ise her gün telefon görüşmeleri yapmak. Bireylerin anne babalarıyla konuşmaları, onlarla dertleşmeleri, hal hatır sormaları güzel bir durumdur. Saygı, hürmet, minnet, sadakat gibi duyguları barındırmakta. Olumsuz bir yan olmasa da bu duyguları sadece iyilik gördüğümüz bireylere değil, suistimale uğradığımız kişilere de gösteriyoruz. Konu anne babaysa bu ihtimal katlanıyor. Anne babası tarafından borç altında bırakılan erkek bunun karşılığını vermeye kendini mükellef görüyor. Onlar beni büyüttü, bugünlere getirdi ile başlayan cümlelerle giden birçok davranış gözle görülebiliyor. Uzun uzadıya telefon görüşmeleri, her şeyi karşılıklı anlatma isteği, herhangi en ufak ihtiyaçta evladı görevli bilmek, yeni bir aile kuran erkeğe aslında yük gibi gelse de bunu kabul etmeyip beklentileri yerine getirmeye çalışıyor. Üçüncüsü ise erkeğin ailesini eşinden üstün tutması, zaman ayırma, değer verme, öncelik gösterme gibi tutumlarda erkek eşini ihmal ediyor ve geri plana atıyorsa bu da istenir bir durum değildir. Bu durumlarda kadınlar genellikle bir yanılgıya düşer.
Eşinin ilgisini zorla almaya çalışır tarzda tutumlar e, sergilerler. Saldırganlaşırlar ve işi çekişmeye götürürler. Bu durum erkeği ailesine daha da yakınlaştırır. Yani bir nevi kadının korktuğu başına gelir. Kadın o kadar çaresizdir ki aslında bu sefer eşinin ailesinin açıklarını bulmaya çalışır. Ailesini eşine karşı kötülemeye başlar. Sürekli bunun için huzursuzluk çıkartır ve ciddi anlamda bir stres kaynağı haline gelir. Eğer erkek ailesine düşkün ve eşinden daha önde tutuyorsa bunu değiştirmenin yolu eşi kazanmak yolunda yapıcı girişimlerde bulunmaktır. Bunun da garantisi olmamakla birlikte en azından kadının şansı olur. Diğer türlü kavga, tartışmalar bitmek bilmez. Bir diğer faktör ise hemen savunmaya geçmek. Kadın eşler eşinin ailesiyle ilgili en ufak bir eleştiri yaptığında erkek eş direkt savunmaya geçiyorsa, ailesinin suçlandığını düşünüyorsa, aşırı tepkiler veriyorsa ailesine aşırı bağlı ve kutsal kabul etmiş olabilir. Eğer eleştirinizde ya da fikir sunmanızda bir aşırılık ve art niyet saldırı bulunmadığını düşünüyorsanız, bundan eminseniz ve eşinizin tavrını abartılı buluyorsanız o noktada bir sıkıntı var denebilir. Sizi düşman gibi algılayıp kök ailesinin savunulması gereken mazlum yapı olarak görüyorsa tam olarak aile olmuş sayılmazsınız. Bu tür durumlarda kadın partnerler eşine gösterme, anlatma çabasına girdiklerinde çaresiz ve çözümsüz kalırlar. Bu durumda uzman desteğiyle bu aşırılıkların partnere gösterilmesi mümkün olabilmektedir. Bir diğer konu ise pasif agresif tutumlar. Özellikle anneler tarafından takınılan bu tutum bir tür psikolojik şiddet sayılabilir. Oğlu istediğini yapmadığında, gel dediğinde gelmediğinde, bir şekilde hayır dediğinde anneler surat yapabiliyor, küsebiliyor, tavır takınabiliyor. Bu durum yapılan kişide suçluluk ve vicdan duygularını uyandırıyor ve telafi içine giriliyor. Bu şekilde kontrolü elinde tutan anne istediği gibi oğluna ve dolayısıyla oğlunun hayatında olanlara yön verebiliyor, yönetebiliyor. Kadın eşler bunu objektif bir şekilde dışarıdan görse de eşlerine anlatamıyor. Çünkü bu tür durumları kabul etmek kolay olmuyor. Annesi özellikle belli yaşın üstünde olan yaşlı, ne yapayım bu yaştan sonra kırmayalım, üzmeyelim, ne yapabiliriz bunlar böyle artık değişmez tarzı düşüncelerle alttan alma, görmeme davranışını savunuyor. Tabii bu durumu tetikleyen bir diğer unsur da hayırsız evlat psikolojisi.
Hayırsız evlat, kök ailesinin özellikle anne, babasının isteklerini, beklentilerini yerine getirmeyen evlenmiş erkek, kendi ailesi tarafından hayırsız evlat gibi sıfatlarla nitelendirilebiliyor. Bu konuma geçmemek için erkek partner özellikle ailesini memnun etmek, bir dediklerini iki etmemek yoluna gidebilir. Bu kadın eş tarafından hoş karşılanmaz. Bu tür durumlarda erkeğin sınırlarla ilgili geliştirilmesi, suistimale uğradığıyla ilgili bilinçlendirilmesi ve bu tür toksik tutumlara karşı sesini çıkarabilmesi gösterilmelidir. Diğer türlü kendi kurduğu aile içinde sıkıntılar baş gösterir. Peki kadın ve erkek evlenmesine rağmen anne ve babasından neden kopamıyor? Bunun altında yatan psikolojik nedenler nedir? Bunlardan bahsedelim biraz da. Yaşadığımız coğrafyada, özellikle ülkemizde çocuklar anne ve babalarına bağımlı bireyler olarak yetiştiriliyorlar. Burada bağımlı kelimesinin özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü çoğu zaman bağlılık ile bağımlılık birbirine karıştırılabiliyor. Anne babayı sevmek, onlara hürmet göstermek, saygı göstermek, iletişim halinde olmak bağlılıktır. Ancak hayatımızın kontrolünü onlara bırakmak, kararlarımızı onlara bırakmak, yapacağımız her şeyde onların onayına ihtiyaç duymak bağımlılıktır. Bu bağımlılık hayatın ilerleyen safhalarında ciddi problemlere neden olmasına rağmen ne aileler ne de çocuklar bu bağımlılıktan vazgeçemeyebiliyorlar. Bunun pek çok nedeni var aslında. Örneğin kimi ebeveynler yaşlandığında bana bakacak biri olsun düşüncesiyle çocuk sahibi olmaya karar verebiliyorlar. Böyle bir düşünce tarzına sahipseniz çocuğunuzun bağımsız bir birey olmasına tam anlamıyla içiniz razı gelmez. Bir diğer neden ise kadınların makus tali ile ilgili. Eğer bir kadın eşinden yeterince ilgi ve sevgi görmüyorsa bu sevgiyi çocuklarına yapışarak almaya çalışacaktır. Hele ki bu kadın kötü bir çocukluk geçirmişse, istek ve hayallerinin birçoğunu gerçekleştirememişse, kendi kötü geçmişini çocukları üstünden tamir etmeye çalışacak, gerçekleşmemiş hayallerini, amaçlarını çocuklarına dayatarak onlardan kendi istediği biriyle evlenmesini, kendi istediği üniversiteye gitmesini, kendi istediği mesleği seçmesini talep edecektir. Kısacası kendi varoluşu çocukları üzerinden gerçekleştirmeye çalışacaktır. Ancak bunun olabilmesi için çocuklarınızın size patolojik bir şekilde bağımlı olması gerekiyor. Özellikle anneler bu bağımlılığı koruyabilmek adına küçük yaşlardan itibaren çocuklarının kendi yapabilecekleri şeyleri onlar adına yaparak ruhsal olarak büyüyememelerine engel olurlar. Çevremizde de sık rastlamaktayız aslında. Örneğin yedi yaşında bir çocuğa hala yemek yediren anneler, on yaşında kıyafetlerini giydiren, on iki yaşında, on üç yaşında banyosunu yaptıran, on beş yaşındaki çocuğunun ödevlerini yapan bir anne aslında farkında olmadan bağımlı çocuk yetiştiriyordur. Bunu da çoğu zaman sevgi adı altında ve çevresine ne kadar iyi bir anne olduğunu göstermek için yaparlar. Toplumun temel taşı aile birliğinin sağlanmasında çiftler arasındaki bağ oldukça önemlidir. Evliliklerde en büyük sorun çiftlerin anne ve babasıyla ilişkisinde koyamadığı mesafedir. Bu dengenin iyi kurulmuş olması gerekir. Anne babanın konumuyla eşin konumu farklıdır. Bunlar birbirinin alternatifi değildir. İnsan aynı anda iki tarafı da sevebilir, tarafların hukukunu koruyup bu dengeyi kurarak ideal olanı başarabilir. Bir erkek evlendiği zaman annesini uzaktan sevmeyi başarmalıdır.